Fişlerime bakıyorum da. Taksi fişi var. Şey sayılıyor mu?
Ne abi?
E bu alkol zaten sayılmıyor. Alkol niye sayılmıyor içinde?
Onu yemek kestir onu.
Yemek gidiyorum da işte aa bunu yapamıyoruz diyorlar falan. Neyse ya. Şunu cebime koyayım. Ya, hallederiz evet neyse. Geldik gene evet. Oğlum Seyran tepesinde bakalım neler olacak neler evet.
Evet. Niye?
Kayıtta mıyız oğlum? Girelim ekmeğimizi vuralım. Bir şey diyeceğim. Bunun gibi böyle bir e, bin iki yüz bölüm çekersek yüzlüğe çıkıyoruz.
Ben çıkıyorum abi.
bin iki yüz bin iki yüz elli arası ben hesabını yaptım.
Evet. Evet evet.
Hızlı hızlı çekelim oğlum. Öğrenelim, öğretelim, öğrenelim evet. Haydi oğlum haydi taksimetre açın çalışsın dönsün.
Evet.
Daha biz kazanacağız da bilmem ne yapacağız da onu da atacağız da falan. Evet. Dersimizde bugün Nihat abileri nerelerden hangi deryaların içinden e, söküp de bu, bunları at, bilgi atacağız üstlerine başlarına.
Şey yapalım mı?
Ne?
Vergi anlatalım mı?
Ha bravo. Tam yerine geldi. Vergi. Hepsini Nihat abisi anlatacak aslında.
Evet.
Evet.
Öncelikle vergi nedir?
Ne demek oğlum vergi? Vergi ne demek gençler?
Nedir?
Bunu bunu bir öğrenmeniz gerekli. Vergi adı üstünde ver.
Evet.
Veriyorsun gibisin bir şey mi?
Evet ama karşılığında aldığın bir veriş o değil mi?
Ha tabii tabii veriyorum ama o bana ne olarak dönüyordu?
Yol, su ve elektrik olarak.
Su, elektrik, lelele, lilili olarak dönüyordu.
Evet.
Evet. Neymiş verginin tam tanı...
Vergiyi devletlerin vatandaşlarından topladığı ve bir takım kamusal hizmetleri yapması için, yani onun için harcanan bir gelir modeli.
Hmm. Evet.
Mesela eskiden nasıl oluyordu?
Evet.
Böyle bir devlet yapısı yokken ne oluyordu?
Ee.
Savaşlarda bir takım ganimetler elde ediliyordu.
Oğlum eskiden güzeldi ya. Eskiden güzeldi.
Evet.
Kafaya göre, götüye göre vergi sistemleri vardı mesela.
<laughs>
Deli Dumrul ilk dünyanın ilk vergi tahsildarı değil miydi? Bu köprü benim.
Yani o köp...
Geçerseniz elli, geçmezseniz yüz.
Evet.
Değiştirdim. Geçmeyenden üç yüz, geçenden iki yüz. Bedava bugün. Ne, neşesine göre. Çünkü deli. O sistemlerden nereden nereye geldik? Bak iyi ki, iyi ki efendim e, insanlık gelişiyor.
Değil mi? Bir yeni yeni sistemler kuruyoruz ki böyle bir şey yok.
Evet.
Mesela tarihsel olarak çok absürt vergiler var. Mesela on yedinci yüzyılın Rusya'sında bir sakal vergisi geliyor.
Mesela. Evet. Ha, bak çok güzel işte. O vergiyi kim koymuş?
Bilmiyorum.
Bir tane çarın biri koymuş. Mesela bir tane yemek yerken sakallı biri böyle karısına biraz uzun bakmıştır.
Oo.
Sakalını s**tiğime bak. Sakallardan on yedi ruble alın oğlum. Tipini s**eyim, sakalını s**tiğimden sakallı vergisi alacağım demiş. Kafaya öyle gelmiş oğlum.
Evet.
Bu, bu iş böyle gider oğlum, vergi sistemi dedin. Kafana göre ise zaten orada iş yaratıcılık ve fanteziye giriyor.
Evet.
O kadar güzel.
Ee, evet, Roma'da da varmış tuvalet.
Roma'da ne var? Ya sıçtığınız boktan vergi alacağım. <laughs> Dedik. Çirkin gülmesi gerek, delirmiş ya.
Evet.
Bu şimdi yatıyor böyle. Ağzına üzüm sokarken işte e, oradan biri geliyor işte böyle çarşafa dolamış biri geliyor nevresim takımıyla.
Evet.
İşte diyor ki efendim halk vergilerden diyor şikayet var. Ya s**tireceksin en sonunda bana halkı diyor ya. Neyden vergi almıyoruz bunların diyor. Ne efendim biz sıçtıkları boktan almıyoruz. Alalım koyayım diyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Sıçtıkları boktan vergi alacağım. Mesela diyor onu da çeşitlendirelim diyor.
Gibi.
Mesela yasaya uygun gibi göstermek için çeşitlendiriyorlar.
Evet.
Ya kalın sıçandan başka işte bilmem e, kıvamlı sıçandan başka alıyorlar gibi.
<laughs> Ama çok kötü bir muhabbet oldu.
Öyle oğlum. Mesela diyor sıçtığınız boka vergi. Efendim ama ben az sıçıyorum. Hmm, herkes o zaman bokunu getirsin bokuna göre. Ne güzel dönemler ya.
Evet. E...
Mesela şimdi bizim de bokumuzdan vergi alsalar. Sen mi daha çok öder ben mi daha çok öderim?
Ni- niye böyle bir şeye giriyoruz ki biz?
Hayır sen mi daha çok ödersin ben mi daha çok öderim?
Sen biraz daha yapı olarak küçüksün ya. Ben daha büyüğüm. Bence ben daha çok öderim.
Oğlum bir dakika. Bak bir dakika.
Biz şu an bunu konuşacak mıyız?
Oğlum sıçma öyle boya posa bakmaz.
<laughs> Hadi.
Böyle görürsün adam kendi kadar sıçar haberin olmaz. Onun için gerçekten böyle boyuta göre değil, ben mesela böyle bir boku sıçtığınız boktan vergi alacağım desem e, şeye göre herkes poşetiyle numunesiyle gelecek, ona göre vergi alırdım.
Evet.
Evet.
Ee,
Eskiden böyleydi oğlum, deli deli işler neler anlatsak bilmem. Peki şeyde nasıldı? Osmanlı'da nasıldı?
e, Osmanlı'da iki vergi türü var. E, biri şer'i vergiler, yani şeriata dayalı olarak alınanlar.
Evet. Evet.
Bir, bir de örfi vergiler var. E, mesela şer'i vergilerde işte zekat var. O zaten hani Müslümanların e, belli bir oranda vermesi var.
Tamam. Evet.
Bir öşür vergisi var. Tarım ürünlerinden alınıyor.
O mesela. Güzel.
Bir e, cizre var. O e, gayrimüslimlerin e, tebaasından alınan var. Bir de haraç var. Gayrimüslimlerin tebaasının arazisinden alınan var.
Haraç bayıldım işte.
Evet.
Efendim bak çocuklar iyi dinleyin. Bir ülke yönetirken en önemli şey nedir?
Vergi.
Şeffaflık.
Ha, ha.
Dürüstlük. En önemli şey budur. Adam e, vey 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 ÖTV'nin ÖTV'si bir, lüks vergisinin bir şeyi de falan demiyor. Haraç.
Evet, adını işte.
Şeffaf. Halkla birebir göz göze bir yönetim şekli gibisine.
Evet. Örfiler var.
Ne o?
E, avarız varmış.
Avarız neymiş?
E, olağanüstü durumlardan işte savaş olur, sel olur. Hani öyle durumlar bir ekstra bizde de oldu ya gibi.
Ha. Aa, avarız vergisi miymiş o?
<laughs> Evet.
Ya çok güzel. Bu avarız vergilerinin güzelliği yeni öğrendim oğlum. Şöyle bir güzelliği var. Neydi bu vergi? Olağanüstü durumlarda bir avarız bir vergi koyuyorsun.
Durumlar, evet, avarız.
Olağanüstü durumun yaralarını sarmak için.
Evet.
Ama sonra diyorsun ki çok tatlıymış bu. <laughs> Diye bir keyfe geliniyor.
<laughs> Evet.
Vallahi tatlıymış ya. E verilebiliyormuş. Bak herkes verebiliyor yani. Neden bunu böyle her gün avarızmışçasına, her gün bir afetten afete savruluyormuşçasına e, bunu devam ettirmeyelim ki? Çok mantıklı gibi geliyor ve bir afetle başlar.
Diyorsun ve evet.
Bu ondan sonra da sürekli yerleşerek gider, eklenir, daha sonra başka afetler de üstüne eklenir falan.
Yerleşir değil mi? Evet.
Çok güzel e, sistemler.
Evet.
Peki, şimdi Eskiden öyleymiş, böyleymiş falan filanmış falan. Şimdi nasıl peki sistem?
E, şimdi de bizde yine iki çeşit vergi var.
Haydi görelim.
Biri doğrudan vergi, biri de dolaylı vergi. Evet, mesela benim yüz lira bir gelirim var.
Hmm.
E, bana bir şey geliyor, bir hesaplama, diyorlar ki senin aslında yüz liran yok.
Evet. Yok, çünkü onu vergi olarak alacağız.
Evet.
O vergi bize ne olarak geliyor? Efendime söyleyeyim su olarak geliyor. Efendim elektrik olarak geliyor. Efendim ulaşım olarak geliyor. Biliyorsun biz suya, efendim elektriğe, ulaşıma para verip vermiyoruz. İşte vergi veriyoruz.
Değil.
Bunun sayesinde vermeden suyumuz, elektriğimiz, ulaşımımız hepsi bedava gibisine mi? Yoksa o suyun da mı vergisi var, ulaşımın da vergisinin vergisi var.
Değil, onun
Vergi verdiğimiz şeyin gelirinin de mi vergisiyle vergi, vergiler deryası. Şey çok güzel oğlum. En sevdiğim şey bu vergi sistemlerinde. E, mesela e, büyüdükçe, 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 çarptıkça, arttıkça aflarla efendime söyleyeyim.
ne olması lazım? Ödeyeceğim verginin de.
Ödediğin e, neyse. Güzel vergiler böyle miymiş? Daha fazla da şey yapabilir miyiz?
E, evet, yani masal saati mi diyelim?
Yok. Vuralım ya masal saati.
Masal saati, ling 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 ling.
Hadi bakalım. Lengir lengir lengir. Yapılandırma da gelmiyor.
Aa, acaba benimkini yapılandı mı?
Seçim olsa, seçim olsa seçim seçime kurban ol. Seçim oldu muydu lak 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 yapılandırıyorduk ne güzel. Evet. E ne, ne, ne anlatalım?
Evet, e, bize bugün hangi masalı hazırladın?
Aa, bugün Nihat abileri madem efendime söyleyeyim e, vergi dedik, e, kazanç dedik. O zaman Shakespeare'in İngiliz Shakespeare'in Shakespeare'in ölümsüz eserlerinden Venedik Taciri.
Evet. Kimin? Evet. Oo, evet, evet. Hadi bakalım.
Yani Al Pacino da oynadıydı oğlum böyle. Venedik Taciri masalı, haydi gelelim.
Haydi bakalım. Antonio evlenmek ister.
Evet.
E,
Sıkıntıya düşüyor falan diyorlar ki abi Shylock'tan alabilirsin diyorlar da Shylock sıkıntı adam diyorlar. Yani zalim bir Yahudi bir tüccar diyorlar. Ya alır ne olacak diyorlar.
e, Shylock bir sözleşme hazırlıyor.
Evet.
Borcu verebileceğini söylüyor. Belli bir vade koyuyorlar. E, ama diyor ki ödeyemezseniz diyor, vadesi geçerse diyor, ben diyor bir kilo etinizi alırım diyor.
Evet evet. Evet. <laughs> Ondan sonra sen adamın <laughs> g***inden kan da alırsın <laughs> diye gülerken şaka yapmıyorum kızım gibi mi diyor. İki, iki çay iki çay daha getirin Antonio abinize diyor.
Ödenir ya diyor.
Ya zannederler ya.
Evet.
İki çay daha geliyor, markayı çıkarıyor veriyor oradan falan çay diyor. Ne kadar bu çaylara zam geldi falan diyor. Şey ya, cimri ya.
Evet.
Ne kadar zam geldi bu çaylara falan, iki tane kahve içtik falan, ona da itiraz ediyor.
Ha.
Adam oradan karakterini anlıyoruz zaten. Ya neyse kuzum diyor, önemli değil diyor.
Evet.
Yani böyle üç duka zaten verirsiniz ama vermezseniz yarım kilo etinizi alıveririm. <laughs> Hadi selametle bakayım diyor.
Diyor. Antonio'lara borcunu veriyor ama fakat şöyle bir şey oluyor ki e, Antonio'nun gemileri yolda bir fırtınaya yakalanıyor maalesef.
Evet. Vay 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 vay. Bu, bu genel iflas şeyidir oğlum. Gemileriniz mi battı falan denir ya.
Evet.
Gemiler memeler batıyor. Bunlar beş kuruşsuz kalıyor.
Evet.
Üç dukayı beş dukayı veremiyorlar. Gidiyorlar işte Shylock'un yanına.
Veremeyince de
Selamünaleyküm emmi diyorlar. Aleykümselam diyor. Geç geç aleykümselam gelin götürün falan diyor.
diyor.
Çay içer misiniz ama markamda kalmamış boş verin diyor. Orada cimrilik yapıyor.
Çay içilmiyor ikinci gelişlerinde.
Evet.
E diyor vadesi doldu gibi bir şey mi diyor, ne diyor?
Evet diyor, hadi diyor borcunuzu ödeyin diyor.
Ha borcunuzu ödeyin diyor. Abi diyor abi bizim gemimiz battı da falan filan diyor ki geminizi s**erim oğlum diyor.
<laughs> Öyle demiyordu.
Ben diyor batırmayaydınız geminizi, benim vadem günü gününe almam gerekli diyor.
Evet ben de diyor bir ticaret yapıyorum en nihayetinde diyor.
E çünkü diyor ben Yahudi bir tacirim diyor, yani bu, bu işleri ben sıkıntıya vermem diyor. Adam iyi tacir anlamında.
Evet sonra mahkemelik oluyorlar. Dük, düke gidiyor.
Yok önce şey aşağıdan bir sustal çıkarıyor. Şık dön arkanı diyor.
Ha, al,
Ben bir yarım kilo alacağım diyor. Aman abi maman abi falan filan derken komşu yanında esnaf nalbur falan var. Onlar geliyor abi durun ayrılın falan diyorlar. İş mahkemeye gidiyor. Vay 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 mahkemede e, Shylock tutturuyor mu? Kafa satmış.
evet.
Ben bunun diyor yarım kalbi diyor anca yarım kilo kalbini alırım diyor. Görüyor musun?
Evet. Sert oldu.
Sert oldu oğlum, kalbini alırım diyor. Ama sözleşmede yazıyor. Hakimler de bilemiyor. Ondan sonra diyor ki fakat diyor sözleşmede diyor bir tek damla kan akması yasak yazıyor diyor. Yarım kilo et yazıyor diyor. Kan yazmıyor diyor. Ha kansız yarım kilo etini alırsan diyor buyur kes diyor Shylock'a. Shylock diyor ki kodumun avukatı falan işi bozuldu ya.
Ha evet.
Kodumun avukatı falan deyip böyle ama ben falan iyi.
Shylock'un şivesi de biraz değişiyor sinirlenince.
Evet evet mahkeme ertelemeye veriyor oğlum, bu Çağlayan Adliyesi gibi bir yerde görülüyor. Altı ay sonra erteliyorlar. Yeniden adliye inceleme, bilirkişi raporu istiyorlar.
<laughs> Evet.
Kansız alınır mı falan, bilirkişiler geliyor gidiyor falan. Böyle en son Shylock'a diyorlar ki oğlum sen birazcık da şerefsizlik yapıyorsun.
Al, alamaz.
Canına kastediyorsun bu Hristiyanın sen Yahudisin falan filan gibisin bir şeyler diyor. Orada Shylock'un bir tiradı var. Al Pacino oynadıydı.
Ha.
E güzel. Bizim farkımız ne? Aynı kışın yazı gün ısınmıyor muyuz? Etimiz kesilince akmaz mı kanımız? Gıdıklanınca gülmez miyiz? Bak bu da düşürüyor.
Ha.
Akmaz mı kanımız? Gıdıklanınca gülmez miyiz? Zehirlenirse çıkmaz mı bizim kanımız? Peki haksızlık ederseniz öcümüzü almaz mıyız? Orada fucking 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 diye bir şeyler söylüyor da ben dublajcısını oynuyorum.
Evet. <laughs> Evet abi.
Orada çok güzel kendi oynuyor. Ee, her şeyde size benzediğime göre bunda da benzeyeceğiz tabii diyor.
Evet.
Bilmem ne bilmem ne falan filan. Ee, oradan Oscar aldı.
Evet. Ne ne öğreniyoruz biz bundan?
Çocuklar ama bir rol çalışırken klişelere düşmeden.
Onu demiyorum.
Ha ulan ben de nasıl Oscar alınır diye.
Masaldan ne öğreniyoruz? <laughs> Hayır. Hayır.
Ha efendim Yahudi'den borç almayın.
Hayır öyle demiyor. Hayır, borcunuza sadık olun, vaktinde ödeyin gibi bir.
Bakın diyorlar. Borcunuza sadık olun, vaktinde ödeyin. Ödemezseniz dünyada çeşit çeşit insan var. Yeri gelir g***nüzden kan alırlar Kamil diyor. Tencaki'ye borcun var mı?
Ee, var galiba.
Biz bak efendi adam diyorsun vallahi g***n keser haberin olmaz.
Allah Allah. Evet.
Ben ilk onu ödüyorum.
Öyle mi?
Hemen aldım verdim hemen öderim.
Evet.
Mehmet Demirkol'a mesela yedi aydır ödemiyorum.
Onun bir yaptırımı yok diye mi?
Yok ya Mehmet Demirkol benden param alabilir.
Evet. <laughs>
Jaki hemen öderim.
Evet. <laughs> Korkusunu bu.
Benden oyuncu olur mu oğlum?
Abi sen bayağı döktürüyorsun ya. İki, ikidir bayağı geçen şey.
Olabilir ya. Oğlum şey biraz kısacağım biraz açacağım. Peki ben, ben böyle olursam neden gibi böyle yükseleceksin düşeceksin yükseleceksin düşeceksin kolay ya.
Nasıl yani? Evet. Neden?
Evet.
Hı.
Aniden düşmek güzel.
Nasıl ya? Böyle neden deyip
Mesela şey gibi. Benim canım yok mu diyeceğine.
benim canım yok.
İşte o klişe.
Ha.
Benim canım yok mu?
Ha.
Yok mu? Yok mu? Sonra çıkacaksın.
Ha.
Evet.
Yok mu? Evet. Hı.
Haluk Bilginer ya güzel güzel oynuyor işte.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim biraz şeyler ödeyelim bir yerlere.
Peki.